<clears throat> Arkadaşlar optik konusunun ikinci bölümü olan gölgeden bahsedeceğim. Bu arada geçen bir önceki çekmiş olduğum videoyu inceledim. Hani uzaktan çekildiği için biraz küçük gözüküyor ancak biliyorsunuz yakınlaştırarak, videoyu durdurarak falan elinizdeki föylerden arkadaşlarım yazarak yapabilirsiniz. Onu da ben öğretecek değilim size. Hepiniz akıllı çocuklarsınız. Şimdi gölge dediğimiz olay arkadaşlarım e, saydam olmayan cisimlerin diyor üzerine düşen ışınları geçirmediklerinden dolayı cisimlerin arka tarafında karanlık bölgeler oluşur demiş. Bu karanlık bölgelere gölge adı verilir demişiz arkadaşlarım. Bakın noktasal bir ışık kaynağı önüne bir engel koyduğumuzda arkadaşlarım noktasal ışık kaynağından ışınları engelin bir ucuna ve diğer ucuna yolladığımızda şuraya yollamış olduğumuz ışınlar kaynağın, engelin arka tarafına geçemeyecekleri için buralar ışık almayacak. İşte ışık almayan bu bölgeyi ise arkadaşlarım gölge olarak adlandırıyoruz burayı. Burada tamamen bu konu sizin çizim becerinizle alakalı. Aynı düzlem aynada olduğu gibi arkadaşlarım. Tabi her zaman kaynağımız noktasal ışık kaynağı olmayabilir. Burada ise küresel bir ışık kaynağımız var. Küresel ışık kaynağı ve engel her ikisinin de ebatlarının aynı olduğunu düşünürsek arkadaşlarım, bu sefer perdede nasıl bir şey oluşur diye sorulduğunda küresel ışık kaynağının altından engelin altına, aynı şekilde üstünden engelin üstüne birer tane ışık yolladığımızda arkadaşlarım işte şu bölge her iki uçtan da, hatta ışık kaynağının hiçbir tarafından ışık almayan bölge olduğu için burası tam gölgedir. Ve yine e, kaynağın altından engelin üstüne, kaynağın üstünden engelin altına ışınlar yolladığımızda şurası ise arkadaşlarım yarı gölge olarak ifade ederiz. <clears throat> E, ışık kaynağının belirli yerlerinden ışık aldığı için arkadaşlarım. Şimdi eğer kullanılan ışık kaynağı saydam olmayan engelden büyükse. Şimdi kullanmış olduğumuz ışık kaynağı daha büyük. Burada da bir engel var. Bunu şey gibi düşünelim, aynı güneş ve ay gibi düşünelim arkadaşlarım. Burada perdeyi tam şuraya koyduğumuzda, perdeyi iki bölümüne koyduğumuzda şurası hiçbir yerden ışık alamayacağı için arkadaşlarım ışık kaynağının burası tam gölge olur, tam ortası. Diğer taraflar ise arkadaşlarım, şuralar ise yarı gölge şeklinde yazabiliriz. Ancak perdeyi sağ tarafa doğru çektiğimizde, yani tam şu kesişim yerine getirdiğimizde ise burada yarı gölge şeklinde biraz daha büyük, tam bir yuvarlak şeklinde görebilirsiniz. Hatta bundan sonra perdeyi istediğimiz yere koyalım arkadaşlarım. Mesela şuraya da ben üç olarak çizersem burayı, buradan sonra arkadaşlarım perdede hep yarı gölge olacaktır. Yani onu da ekstradan çizersem o da şöyle dersiniz.
Şimdi arkadaşlar güneş ve ay tutulması da yine gölge ve ışığın doğrusal yolla yayıldığının ispatlarıdır burada. Biliyorsunuz arkadaşlarım ay tutulmasında güneşle ay arasına dünya, güneş tutulmasında ise güneşle dünya arasına ay girecek şeklinde oluyordu arkadaşlar. Bunlar da size sözel soru olarak belki gelebilir, dikkat edin. Dediğim gibi sorular tamamen çizimle alakalı arkadaşlarım. Hemen bir alttaki sorumuza baktığımızda saydam olmayan cisim perdedeki görüntüyü çiziniz demiş. İki tane noktasal ışık kaynağımız var. Bir tane önünde engel var arkadaşlar. Noktasal ışık kaynağından cisme iki tane ışın yolladığımızda şurası arkadaşlarım, şurası K ikiden ışık almıyor. Aynı şekilde bir de K birden ışık, K bir ışık kaynağından ışınlar yolladığımızda cisme arkadaşlarım üstüne ve altına, şurası ise K birden ışık almıyor. Hem K birden hem K ikiden ışık almayan şu bölge arkadaşlarım tam gölgedir. Şu arada kalan yer ise K birden ışık aldığı için yarı gölge şeklinde yazabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere tam gölge sınırlarını belirleyen arkadaşlarım K bir ışık kaynağıdır. Dikkat edin, kırmızı ile çizmiş olduğum K bir ışık kaynağıdır. Ee, üst sınırları belirleyen ise K iki ışık kaynağıdır. Mavi ile çizmiş olduğum. Diyor ki bize K iki ışık kaynağı K bire doğru yaklaştırılırsa yarı gölge ve tam gölge nasıl değişir diye sormuş. K iki ışık kaynağını K bire doğru çekiyorum arkadaşlar. Ben bunu sol tarafa doğru çektiğim zaman şu üste ve aşağıya yollamış olduğum çizgiler gitgide arkadaşlarım içe doğru girmezler mi? Mesela şuraya çektiğim zaman buradan yollasam ışını arkadaşlarım, bu şuraya, yani bu şöyle geldi, bu da şöyle oldu. Yarı gölge alanı ne oluyor arkadaşlarım? Gitgide küçülüyor. Yarı gölge azalırken ama dediğim gibi kırmızıyla çizmiş olduğum tam gölge sınırlarını belirliyordu arkadaşlarım. K bir oynatmadığım için tam gölge alanında bir değişiklik olmaz dersiniz. Şuraya baktığımızda arkadaşlarım perdedeki görüntüyü çiziniz demiş. Yine iki tane ışık kaynağımız var. Noktasal ışık kaynağı, önünde bir engel var. K bir ışık kaynağından önündeki engele ışınları yolladım. Şurası K birden ışık almıyor. Bir de K ikiden yolladım arkadaşlarım. Şurası da K ikiden ışık almıyor. Her ikisinden ışık almayan yer burası tam gölge. Şurada ise yarı gölge şeklinde yazabiliriz.